Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Çiçeksepeti API şifremizi nasıl alabiliriz konusu. Bayi.çiçeksepeti.com adresinden şuradan da zaten görüyorsunuz. Mağaza girişimizi gerçekleştiriyoruz. Giriş yap butonuna basıyorum. Bayi.çiçeksepeti.com adresine girdik. Bakın şurada satıcı destek kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada mesajlar kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Şurada destek ekibine sorun. Buraya tıklıyoruz. Şurada yeni konuşma başlat var. Buraya tıklıyoruz. Konu API entegrasyon işlemleri. Konu detayı API key istiyorum. Varsa sipariş numarası yazabilirsiniz. Buna gerek yok. Bizi ilgilendiren kısım burası. Mesajımızı yazıyoruz. Mesajımı yazdım. Merhabalar. Faturator.com e-fatura entegrasyon yazılımını kullanmak için API şifresi verilmesini rica ediyorum. Teşekkürler şeklinde mesajımızı yazdık. Gönder butonuna basıyoruz. Bakın gönderdiğimiz mesaj şurada yer alıyor. Tabii daha şimdi gönderdiğim için hemen cevap gelmesini bekleyemeyiz. Bugün 8 Ekim 2022 15.23 Cumartesi günü. Artık Çiçeksepeti ne zaman dönerse döndüklerinde API şifremizi görebiliyor olacağız. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. API şifresi geldiği zaman video içeriğine devam edeceğim. Görüşmek üzere. Tekrar selamlar. Çiçek Sepeti'nden API bilgilendirme mailimiz geldi. Şu an 9 Ekim 2022 mailde 10.05'te gelmiş. Şimdi mailimizin içeriğine girelim. Gelen mail içeriği bu şekilde. Bakın burada bir test API key vermişler. Bu test API key ile test işlemlerinizi diyor yapabilirsiniz diyor. Bir de diyor testler bitince kullanacağınız API bilgileri diyor. Aslında şuraya çok gerek yok. Burası hani ilk defa entegrasyon yazılımı geliştirenler için, kendi ürününü geliştirenler için, denemeler yapmak için burayı kullanabilirsiniz. Ama şu anda bizim yapımızda, bizim herhangi bir yapımızda, Faturatör.com'da, tamentegre.com'da, ürüngir.com'da buna gerek yok. Çünkü biz zaten entegrasyon süreçlerini bitirdik. Biz zaten entegratör firmayız, yazılım firmasıyız. Burayı, şu kısmı kendi yazılımını geliştirenler için burayı gönderiyorlar. Hani bu nedir diye kafanız karışmasın. Asıl bize lazım olan konu şurası. API key, yani testler bitince kullanacağınız bilgiler aşağıdaki gibidir yazıyor ya. Asıl bize lazım olan kısım bu kısım. Burası bize lazım. Supplier ID'de burası. Burada da yine bazı bilgiler var. Okumak isterseniz detayları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi gelelim bu bilgileri Faturatör ekranımıza nasıl tanımlıyoruz? Faturator.com adres satırını görüyorsunuz. Buraya girdikten sonra bakın sağ üst tarafta oturum aç butonu var. Buraya tıklıyoruz. Buradan kullanıcı adımızı ve şifremizi yazıp giriş yap butonuna basıyoruz. Faturator.com paneline girdik. Şimdi sol tarafta API bilgileri başlığı altında, pazar yerleri altında çiçek sepetini görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfaya attı bizi. Bu sayfada dükkan adımız Tam Entegre. Bakın Supplier ID yazan kısım az önce mailde yazıyordu. Onu alıyoruz. Şuradaki kısımdan bahsediyorum. Karşısındaki değeri alıyorum. Ctrl C. Geliyorum buraya Ctrl V. Sonra API key kısmı da yine mailde. Bakın şurada API key yazan kısım. Yine burayı da Ctrl C ya da sağ tık kopyala da diyebilirsiniz. Ctrl V yaptım ve buraya yapıştırdım. Şimdi yapmamız gereken işlem şu. Ekle butonuna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi eklenmiş oldu. Artık Çiçek Sepeti'nde oluşan siparişlerimize ait faturalarımızı faturatör.com üzerinden kesebiliriz. API şifremizi daha sonra başka nereden görebiliriz onu göstereceğim şimdi size. Seller.çiçeksepeti.com ve bayi.çiçeksepeti.com adreslerinden görebileceğiz. Şimdi adım adım göstereyim. Seller.çiçeksepeti.com'dan giriş yap butonuna basıyorum. Bakınız burada ürün yönetimi, ürün listesi. Buraya tıklıyorum. Gördünüz mü? Bunun üzerine geldiğim zaman alt tarafta API şifresi çıktı. Normalde bu kısım yoktu. API erişim seçeneği yoktu. Biz talep edince bu kısım geldi. Buradan üzerinde bekleyip görebilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de bayi.çiçeksepeti.com adresinden giriş yapıyoruz. Ürün ve pazarlama yönetimi seçeneğine tıklıyoruz. Bakın bizi yine aynı yere attı. Buradan ürün listesi yine buradan görebiliyoruz. Zaten az önceki sayfayla aynı sayfa bakın. Gördünüz mü? Aynı sayfa. Hangi adresten girerseniz girin buraya yönleniyorsunuz bir şekilde. Yani ürün kısmına, ürün yönetimi kısmına yönleniyorsunuz. Üst tarafta API erişimi görebiliyorsunuz. Hani olur da daha sonra mailiniz silinir, kaybolur, bir daha erişemezsiniz. Buradan görebilirsiniz. Faturatör.com ile Çiçek Sepeti siparişlerinize ait faturalarınızı ister e-fatura ister kağıt fatura olarak kesebilirsiniz. Çiçek Sepeti API talebi ve talep ettiğimiz API'yi de Faturatöre tanımlama içeriği bu şekildedir. Video içeriğini bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşçakalın.